İyi günler arkadaşlar. Burası Belçınar'ın ormanı. Ulumeres'in. Şöyle biraz göstereyim size. Etrafı çekeyim. Yani pek farklı bir şey yok ama doğayla iç içe. Şurada bir yokuş var. Etrafta evler. Hava serin. Kuş sesleri. Şöyle biraz yürüyelim. <clears throat> Aşağıya fazla şey yapmayalım. Malum yerler biraz kaygan gibi. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.